Merhaba kardeşlerim, Himalaya Örgü Dünyası kanalımda hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel, farklı, çok kolay bir modelle karşınıza geldim. Evet canlarım, şöyle modelimi daha yakından göstereyim. Daha ayrıntılı, daha güzel olduğunu bir de siz bakın. Yakından çok güzel, çok değişik, farklı bir model. Bu şekilde yaprak yaprak, güzel görünümlü, çok değişik desenli bir modelimiz oluştu. Her iki taraflı da kullanılabilir. Her iki yönüyle de yani kullanırsınız. Değişik güzel bir modelimiz oluştu. Ve bunu rengini, ipini sorarsanız Alize Süperlana tığ ipi diye güzel bir Alize'mizin ipinden ördüm. Modelimizin, ipimizin rengini isterseniz de kod numarası burada bu şekilde size şöyle göstereyim. 618 553 renk numarası diye de güzel bir yeşil rengimiz. Çok güzel, farklı bir renk. Alize'mizin tığ işi. Evet canlarım, hem göstereyim hem de bunlardan neler oluşur. Çok güzel yazlık yeleklerimiz oluşur, çeyizlik yeleklerimiz olur. Böyle güzel penye türü bluzlar yapılır. Her türlü bebek örgülerinde, özellikle kız çocuklarına bebek eteklerinde veya elbiselerinde, jilelerinde kullanılır. Farklı bir değişik model tasarımlı kardeşlerim farklı modellerde kullanabilirler. Çok güzel bir değişik işimiz oldu. Çok da kolay. Evet, şimdi modelimizin yapılışına başlayalım. Ben bunu yine Alize Diva'nın şöyle bir krem ipinden, birazcık bu kalın olduğu için daha örmesi kolay olur diye bu ipten başlıyorum. Ve tığımız 2 numaralı bir tığdan ve bir zincir üzerine modelimize başlıyoruz. Haydi Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. Şöyle bir kıvırdım ve tuttum. Bir tane çektim ve sıkıştırdım. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Evet, şimdi başını iki kere doladım. 1, 2, üçüncüden geriye doğru, üçüncüden şöyle aldım. 2, 2 çektim. Evet, bu şekilde. Şimdi araya 15 tane çekiyorum zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15.
Ne sıkı ne de çok gevşek olarak normal bir zincirimizi çekiyoruz. Evet canlarım, başını iki kere doladım. Tekrar geriye 1, 2, 3. ve üçüncüden şu şekilde 3 tane atlayıp dördüncüden 2, 2 ve 2 olarak bu şekilde bir yuva yaptık. Tekrar 15 tane zincir daha çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Başını iki kere doladım. Geriye sayıyoruz. 1, 2, 3 atladıktan sonra dördüncü zincirden alıyorum ve 2, 2 çekiyorum canlarım. Evet, şimdi yani buraya 3 tane model yuvamızı yapmış olduk. Evet, şimdi kenar kısmına geldim. Burada 6 tane zincir çekiyorum. 4, 5 ve 6. Başını iki kere doladım. Bu yuvamızın içine bak, zincir kısmı altta kalacak. Trabzanımız üstte kalmak üzere buraya yuvamıza dolduruyoruz. 2, 2 çekerek başını iki kere doluyorum ve aynı yere bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Başını iki kere doluyorum. Aynı yere bir üçlü trabzan daha yapıyorum bu şekilde. Evet, araya 3 tane zincirimi çektim. 2 kere başını doladım. Aynı yere üçlü trabzanımızı daha yapıyoruz. Evet, iki sırada modelimiz oluşuyor. Şu şekilde modelimiz oluştu. Şimdi araya 2 zincir çektim. 1, 2, 3, 4 atlıyorum. Şu ortadaki 5.ye sık iğne olarak batıyorum. Evet, şimdi 1, 2 zincir daha çektim. Yine başını 2 kere doladım ve yuvamızın içine 3 tane trabzan işimizi yapıyoruz. Üçlü trabzanımızı. Yan yana 3 tane trabzan işimi bu şekilde yapıyorum. Modelimiz şu şekilde oluştu. İlk sıramız. Evet, araya 3 tane zincir çekiyorum. 2 kere başını doluyorum. Ve üçlü trabzanımı yan yana yapıyorum. 2 kere doluyorum. Aynı yuvanın içine üçlü trabzanımızı yaptık canlarım. Evet, şimdi 2 zincir çekiyorum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5.ye sık iğne olarak batıyoruz. 2 zincir çekiyorum. Başını 2 kere doluyorum ve bu karşı son yuvamızın içine üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Yan yana başını 2 kere dolayarak üçlü trabzanımızı yapıyoruz ve araya 3 zincir çektim.
Ve yine üçlü trabzanımı yapıyorum. Evet, şimdi sonuna geldik. Ne yapıyoruz burada? 2 zincir çektim. Başını 2 kere doladım. 1, 2, 3 atladıktan sonra dördüncüden normal bir tane üçlü trabzanımı yaptım. Evet, tekrar 6 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5 ve 6. Çevirdim modelimin arka kısmını. 2 kere yine başını doladım. Bu trabzanlarımızın tepe noktalarına yine aynı trabzan olarak yapıyoruz ama sonuncuyu çekmiyorum. Kalıyor. 2 kere doladım. Yine tepe noktasına batıyorum. Bu şekilde bıraktım. 2 kere doladım. Üçüncü trabzanımı da yaptım. Bu şekilde hepsini toplayıp kapattım. Evet, 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çektim. Aradaki zincirin içine sık iğne olarak battım başını dolamadan. Evet, buraya bir daha sık iğne yaptım. Araya 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. Tekrar sık iğne olarak batıyorum. Yani buraya bir küçük bir yuva yapmış olduk. Evet, bir daha sık iğne yaptım. Bu şekilde modelimiz oldu. Şimdi 5 tane zincir daha çekiyorum. 3, 4 ve 5. Başını 2 kere doluyorum. Ve trabzanlarımızın tepe noktalarına bu şekilde bir daha yapıyorum. 2 çekmeden sonunu bir daha yapıyorum. 2, 2 bu şekilde kaldı. Şimdi hepsini topladım. Evet, bu şekilde bir modelimiz oluştu. Şimdi araya tekrar 2 zincir çektim. Başını 2 kere doladım ve karşıya atladım trabzanımızın tepe noktasına yine. 2, 2 çektim ve bıraktım. 2 kere doluyorum, batıyorum. 2, 2 çektim ve bıraktım. Yine bir daha 2, 2 çektim ve bıraktım. Hepsini birledim ve kapattım. Evet canlarım, bu şekilde. Şimdi 5 zincir çekiyorum. 3, 4 ve 5. Aradaki zincirin içine sık iğne olarak batıyorum. Bu şekilde bir daha battım. Ve 1, 2, 3, 4 ve 5 olarak zincir çektim ve yine sık iğne olarak battım. Bu şekilde buraya aynı yere bir sık iğne daha yaptım. 5 zincir çekiyorum. 3, 4 ve 5. Başını 2 kere doladım. Ve yine trabzanlarımın üzerine 2, 2 çektim. Üçüncüyü bıraktım. 2 kere başını doladım. 2, 2 çektim. Üçüncüyü bıraktım. Ve bir daha batıyorum. 2, 2 çektim. Üçüncüyü bıraktım. Şimdi toplu olarak hepsini bu şekilde kapattım. Evet, 2 zincir çektim ve karşı modelimizi 2 dolayarak başını geçtim.
Aynı işlem burada da devam ediyor. 2 kere doladım ve geçtim. Hepsini kapattım. 5 zincir çekiyorum. 4 ve 5. Aradaki sık iğneye girdim. Buraya bir daha sık iğne yaptım ve yine 5 zincir çekerek 4 ve 5 aynı yere bir daha battım. Bir sık iğne daha yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. 3, 4 ve 5. 2 kere başını dolayıp trabzanlarımızın tepe noktasına ikili bu şekilde trabzanlarımızı yaparak bıraktım ve hepsini kapattım. Bir zincir, iki zincir çektim. 2 kere başını doladım. Son olarak 2, 2 olarak çektim. Şimdi 6 tane zincir tekrar çekiyorum. 3, 4, 5 ve 6. Evet, çevirdim kardeşlerim. Bakın şöyle şu şekilde çok güzel bir modelimiz oluştu. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Şimdi modelimiz oldu. Tekrar başa dönüyoruz. Şimdi tekrar modelin başlangıcındaki yaptığımız işlemi şimdi bir daha yapalım. Model üstüne nasıl yapılacağını da gösteriyorum. Evet canlarım, modelimiz böyle güzel, farklı, değişik bir desenimiz ortalığa çıktı. Evet, başını iki kere doladım. Şimdi şu araya çekmiş olduğum şu zincirin, şu yuvanın içine yapıyoruz aynı işlemi. Buraya 2, 2 ve 2 olarak çektim. İki başını doladım. Aynı yere 2, 2 ve 2 olarak ve bir daha 2 ve 2 olarak 3 trabzanımı yaptım. Araya 3 tane zincir çekiyorum ve başını 2 kere doluyorum. Aynen bu şekilde 2 ve 2. Evet canlarım, araya 2 zincir çekerek ortaya sık iğne olarak batıyoruz. Bu şekilde. Yine 2 zincir çektim. Başını 2 kere doladım. Buradaki yuvanın içine yine üçlü trabzanımızı yapıyoruz. 2 kere başını doluyorum. Bu şekilde üçlü trabzanımızı yapmış olduk. Araya 3 tane zincir çektim. Başını 2 kere doladım. Aynı yere bir üçlü trabzan daha yapıyoruz. Bu şekilde bakın kardeşlerim, güzel bir modelimiz oldu. Kendini göstermeye başladı modellerimiz. Tekrar 2 zincir çekiyorum ve aradan sık iğne yapıyorum. Ve 2 zincir daha çekiyorum, başını doluyorum. Karşı yuvanın içine yine üçlü trabzanımı dolduruyorum. 3 tane zincir çektim. 2 kere başını doladım. Aynı yere bir üçlü trabzan daha yapıyorum.
Evet, bu şekilde. Şimdi kenar olduğu için buraya 2 zincir çekiyorum ama 2 kere başına doluyorum. Sık iğne değil. Çünkü en son olduğu için, yani kenara geldiğim için buraya bir üçlü tekli trabzan olarak yapıyorum. Evet, şimdi tekrardan 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5 ve 6. Döndüm. Modelimin tekrar ikinci kısmını, yani şu kısmı burada tekrar uyguluyoruz. Nasıl yapıyorduk? Başını 2 kere doluyoruz. Üçlü trabzanlarımızın tepe noktalarına 2 2 çekiyorum ve bırakıyorum. 2 kere doladım. 2 bıraktım. 2 kere döktüm ve bıraktım. Hepsini topladım. Evet, bu şekilde canlarım. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4 ve 5. Bu zincirin içine sık iğne olarak batıyorum. Yanına bir daha sık iğne. İçine 5 tane zincirimi çektim ve aynı yere 2 kere battım. Evet, bir ve 3 tane daha zincir çektim. 3, 4, 5. Başına 2 kere doladım. Aynı yere ikili trabzanımızı yapıyoruz. Yani trabzanların aynı tepe noktalarına üçünün üzerine 3 tane, ama bunun farkı hepsini birleyip kapatıyoruz. Evet, şimdi buraya 2 tane zincir çekiyorum. 2 kere başına doluyorum ve karşıya atlıyorum. Bu şekilde. Yani modelimiz böyle bu şekilde devam ediyor. 2 sıradan modelimiz oluşuyor canlarım ve çok da güzel farklı bir modelimiz oluştu. Bu divaya da çok güzel oldu. Çok güzel çeyizlik yelekler kolaylıkla güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Evet canlarım, tekrar yani başa döndük. Birinci sırayı yaptık. İkinci sırada böyle devam ediyoruz. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak kardeşlerime şimdiden kolay gelsin. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun canlarım. Güle güle.